Bugün sizlerle Boss Revenge oynayacağız. Kendisi böyle garip otistik mistik bir oyun. Kendisi korku oyunu. Speedrun modu da var. Ama ben speedrun modda oynamayacağım. Ananın anam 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 anam. Böyle bir oyun. Trapil Vitin'le. Bize start böyle. Ha, yemek istiyor, tamam. Biz bunu doyuracağız. Polis. Tamam. Şimdi buna banyo yapacağız. Oh, hey. Bunu aç. Ya aga yine ne oldu ya? Et mi lan o? Çok çikolata. Arkadaşlar reklam çık. Nasıl çok sıkıcı. Ama başlatmak istemiyorum. Niye oldu? Bir hamburger. Ama sen biraz sağlıksız yiyecekler herhalde daha fazla açıyor. Neyse en üst tarafı tamam. Şimdi yine şimdi. Arkadaşlar her an videoyu durdurmak zorunda kalabilirim, merak etmeyin. Yüzden korkmayın. Burada bir bok var. Şu sabunu bokun üstüne atarsan artık bu da bok olur. Temiz boktur. Temiz boktur. Tamam. Çok şeyi de yakadığımız için biraz hastalanmış. Biz hemen herhalde soğuk suyla biz onu şey yaptığımız için hastalanmış. Biz ona ilacını verdik. Şimdi oynamak istiyor. Gel bakalım. Al seni topu senin üstüne atacağım. Seni topun üstüne atacağım. Al. Al gül. Gül ya. Lan şerefsiz. Gül ulan şerefsiz.
Bir kez daha gerekiyor herhalde. Bitti. Tamam. Uyumak istiyor. Şimdi çok rahat. Hemen uyursan sevinirim. Tamam. Yattı. Ben de ışığımı kapattım. Mışıl mışıl uyumaya hazırım. Z Z Z. Şimdi evet. Şimdi koltukta otur, sen git. Ben de kapıya bakayım. Evet, Paulina kaldı. Adı Paulina. Seni öldüremeyeceğim gibi. Sen beni birazcık rahatsız ettin. Biliyorum tabii gerçekten oyunu. Şöyle atayım. Arkadaşlar şimdi de peynir attık. Tamam, bu da oldu. Şimdi ay karpuz karpuz. Sushi var. Al. Yanlışlıkla bebeğe verirsem kızarım. Şaka. Tamam, attım sana da. Ya burada bir şey var. Buna tıklanmıyor aslında bir tane. Bakalım. Olması gerekiyor. Tamam, burada bok var. Bok aldık. Gel. Sana koyalım. Gel. Gel şimdi Pauline.
Evet. Evde yemek kalmadı. Siz hayvan gibi yemeği yediğiniz için ben de size biraz bir... Sen git arabada oyna. O Paulina'yı da öldürme he. Öldürürsen işini bitiririm senin. Senin ağzına sıçacağım. Tamam. Tamam. Paulina yok. Al sen uyu. Ben de uyuyorum. Tamam, illa böyle açıp kapatacağız. Burada bir şeyler oluyor. Hemen gidip olay yerine bakmalıyım. Hazır arkadaşlar. Kameramı açıyorum. Baba ben. Neredesin? Şerefsiz o. Ne iş yapın? Niye hemen? Yok. Hatta sen beni yakalama diye ben sana direkt duvarın içine atayım mı? Bak şurası. Sen ne saklıyorsun lan sen benden? Oğlum burada zaten görünüyor ya. Oğlum ne yapmışsın ya? İçine girmişsin ya. Ha, girmişsin sen bunu. Ayaklarımızı kestirip sürüklüyorsun. Yapmış şerefsiz. Lan Paulina mı orada nereye kay? Evet artık biz. He, tamam. Tamam. Bakabiliriz buradan. Neler var? Tamam. Bunu da beni tıkladığım yere götürdü. Ve beni şimdi mutfağa tamam götürdün. Ha buradan aç. Oyun oynama yerine götür. Tamam seni attık. Şimdi ben şu topu alayım. Atayım bir yere neyse. Tamam şimdi beni nereye götür? Oyun.
Tekerlek gitme abi, tekerlek abi. Tamam, tekerleği aldık. Şimdi git. Hayır hayır. Gitme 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 gitme, geri götür beni. Heh. Adam olacaksın. Nereye? Tamam mı? Tamam. Attık. Ha, Paul beni izliyor. Onun dikkatini dağıtacağım tabii ki de. Şöyle attım. Gitsin ona. Hala Paul bana bak. Ya top ışınlanmış. Hile. Hadi git al. Tamam. Son olarak bir görevimiz daha kaldı. Şimdi az dur. Aranıyor. Bize 30 saniye sonra geliyor. Hadi sen hemen götür götür götür. Topu yine yanında götür. Neyse hadi. Hemen götür lan şerefsiz. Heh, götürüyor arkadaşlar. Yemin. Şimdi o tamam, sen git kapıya bak. Bak. Bu oluyor. Tamam. Burada hiç şeyler yaşanmıyor. Hayır arkadaşlar, devrildim az önce. Anlık bir devrilme oldu. Aa, herhalde Paul'u şey götürdü. Neyse biz çıkalım diyecekken Paul orada yemiş hayvan herif. Zaten o yüzden aldık ha. Tamam. Ay dur, kıpırdayamıyorum. Arabaya bin. Arabaya bindim. Ya arabaya bindim ya. Arkadaşlar ne diyeceksiniz ya. Araba içine girdi. Tamam.
Arkadaşlar yine başlıyoruz en baştan. Restart'a basamıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar oyuna baştan başlamak istemiyorum. Ne oldu, ne oldu, ne oldu? Araba arkada. Arkadaşlar oyuna yeniden başla. Restart'a basıyorum. Quit'e de basamıyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar restart'a basamıyorum. Herhalde telefonda bir sorun oluştu. Siz kazandım sayın. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay. Yine birazdan yeni video geliyor.